Arabam bozuldun.
Kız sen utanmadın mı Ela'nın arabasına izinsiz oturmaya? Ne işin var senin burada? O hiç vallahi fiskesini de bozmuyor.
Hayır.
Aa, gel keyfim gel, daha kendine kaşıyor.
Ay kedi.
<laughs> Çok komik ya, değil mi Ela?
Evet.
<laughs> Ya sen utanmadın mı?
Kedi.
He? Utanmadın mı buraya oturmaya?
Anne kedi seveyim.
Sahipsiz bulunca oturasın mı geldi?
Hayır.
Ay. <laughs>
<laughs>
Ela.
Bak bunun iki tane kedi.
Ayıp ya, vallahi ayıp.
Anne kedi seveyim anne.
Sevebilirsin annem. Arabana oturmuş. Yani sevilmeyi de hak ediyor.
Ya çok tatlı. Ne tatlı kedi.
Arabamıza oturmuş izinsiz.
Ay. <laughs> Kedi. Ay. Ay.